Herkese merhabalar, ben Burak Emiroğlu. Bugün hepinizin yakinen tanıdığı yanımızda Kubilay Bey var. Kubilay Bey sinema ve tiyatro sanatçısı, dizi oyuncusu, yönetmen. Kendisinin de Türkiye'deki çoğu erkekte olduğu gibi genel bir saç seyrekliği var. Sağ olsun kendisi bizi bulup geldi. Geçenlerde bir konuşma yaptık. Bugün de işleme geldi. Siz de şahit olun bakalım nasıl bir sonuç olacak. Tabii ki ondan önce de Kubilay Bey hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Çok sağ olun.
Ee, çok ümitliyim. Hakikaten gördüğüm ve duyduğum şeyler sizin için çok e, büyük şeyler ve çok iyi şeyler çıkacağına eminim.
Çok teşekkür ederiz. Kubilay Bey'i delirtmeyeceğiz. Çok güzel bir işlem yapacağız. Sizler de şahit olun. Görüşmek üzere. Herkese merhabalar. Ben Burak Emiroğlu. Bugün hepinizin de yakinen tanıdığı yanımızda hem sinema sanatçısı hem tiyatro sanatçısı Kubilay Bey var. Kubilay Bey iki hafta önce işlemimize gelmişti. Normalde geçen hafta işlemini bitirecektik ama biliyorsunuz Kolpaçino dördün hem galası vardı hem sinemaya çıkıyordu. O yüzden dolayı bu haftaya kaldı. İşlemini bitirdik. İşlemle ilgili bir şey konuşmak istemiyorum. Sözü Kubilay Bey'e veriyorum.
Evet, yani e, arkadaşlar anlatılır gibi değil hakikaten. Ben bu kadarını beklemiyordum. İnanılmaz e, Burak Bey, ellerinize sağlık.
Çok sağ olun. Güle güle kullanın.
Çok mutlu oldum. Yani bir erkeğin saçına dokunmak hayatına dokunmaktır. Hayatıma dokundunuz. Teşekkür ederim.
Çıldırtmıyoruz kimseyi. Güzelce bir işlem yapıyoruz. Sizin de saç probleminiz varsa Burak Emiroğlu Saç Simülasyon Merkezi'ne sizleri de bekliyoruz. En azından bir kahvemi içmeyi. Hoşçakalın.
Mutlaka.